Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 12 yıl sonra Irak'a tarihi bir ziyarette bulundu. Irak Cumhurbaşkanı Abdullatif Reşit ve Irak Başbakanı Muhammed Şia Es-Sudani ile görüşmeler gerçekleştirdi. Erdoğan, Irak'ta terörle mücadele, su kaynaklarının akılcı kullanımı ve Gazze konusunda önemli mesajlar verdi. Erdoğan, fahiş fiyatlarla mücadelede yeni tedbirler alınacağını ve fiyat artışları nedeniyle vatandaşı korumak için ambalajların üzerine fiyatların yazılmasının düşünülebileceğini belirtti. Ayrıca kamuda tasarruf çalışmaları ile ilgili olarak da gereksiz harcamaların önüne geçileceğini söyledi. Kamuda tasarruf çalışmaları hakkında da açıklamalar yapan Erdoğan, gereksiz harcamaların ortadan kaldırılacağını ve kamu kaynaklarının etkin kullanılacağını söyledi. Irak'ta ve Suriye'de terör örgütleriyle mücadelenin süreceğini belirtti. Erdoğan, Gazze'deki İsrail saldırılarının kabul edilemez olduğunu ve Filistin'e desteklerinin süreceğini ifade etti. Gazze'nin ele geçirilmesinin başka işgallerin de kapısını aralayabileceğini vurguladı. Bu açıklamalar, Türkiye'nin Irak ve Filistin politikaları hakkında önemli ipuçları veriyor ve hükümetin ekonomi ve tasarruf konularındaki yaklaşımını gösteriyor. Erdoğan'ın bu mesajları, Türkiye'nin önümüzdeki dönemdeki dış politika ve ekonomik stratejileri hakkında önemli bir çerçeve sunuyor.
Daha fazla haber için bizi takip etmeyi unutmayın.